Herkese merhaba arkadaşlar. Detailing otuz beş kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalın ilk seramik kaplama uygulamasını yapacağız arkadaşlar. En baştan söyleyeyim, videoyu sardırmadan izleyin çünkü bütün detaylarını anlatacağım. Eğer bu ürünü almaya karar verirseniz doğru şekilde uygulama yaparsınız. Sardırırsanız verdiğim bilgileri arada atlarsınız ve yanlış bir uygulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu en baştan size söyleyeyim. Bugün DUPROM X bir Nano Seramik kaplama uygulaması yapacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle bir kutu açılışı yapalım. Ürünü sipariş verdiğinizde elinize nasıl ulaşacak hep birlikte bakalım arkadaşlar. Ürünü sipariş verdiğinizde bu şekilde geliyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir görüntüsü var. Yani, e, dışarıdan baktığınızda albenisi duruyor. Renkleri olsun, tasarımı olsun. Gayet hoş. Tabii bunların hoşluğundan ziyade içinde neler var? Onlar daha önemli bizler için. Şu şekilde açıyoruz. İçinde seramiğimiz var. Şöyle yaklaştırayım. Uygulama pedimiz var. Şu bölgesi sünger. Gayet güzel. Ve ekstra olarak firma bunu çok güzel düşünmüş. Seramik kaplama uygulamalarında yüzey hazırlığından sonra İ P A uygulaması yapıyoruz. İ P A için de ekstradan para verip almamız lazım ama firma bunu düşünüp kendi yüzey temizliğini kendi göndermiş. Yani kendi kutunun içine koymuş ve bizi maliyetten kurtarmış. Universal Cleaner diye geçiyor. U bir. Bunu da nasıl uygulanacağını anlatacağım. Daha bitmedi. Ve bunların altında şöyle alalım köşeye. Alalım bunları bu şekilde köşeye. Silmek için güzel bir mikrofiber bez göndermişler. Uygulamayı yap-, yaptıktan sonra silerken silme işlemi için ayrıyetten de bu iş biraz hassas işi olduğu için uygulama eldivenleri gelmiş arkadaşlar. Kutumuz bu şekilde. Şimdi ürünün detaylarına geleceğiz. Detaylarını anlatacağım size. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, seramik kaplama uygulaması pahalı bir uygulama. Yani bin beş yüz, iki bin, üç bin, bin lira. Yaptırılan yerlere göre fiyatlar değişiyor. Bunu nasıl kapının önünde daha uygun fiyata kendi kendimize yapabiliriz anlatacağız. Şimdi seramik kaplamayı uygulamadan önce yüzeyin harelerden, reçinelerden, demir tozlarından giderilmiş olması gerekiyor. Neden? Uygulanan seramiğin yüzeye sağlıklı yapışabilmesi ve boyayla vernik arasına güzel girebilmesi için yüzeyin temiz hale gelmesi şart.
Hani siz ben bunu evimde nasıl yapacağım, nasıl pasta yapacağım, yani benim ekipmanım yok derseniz şöyle bir fikir verebilirim size. Daha uygun fiyata aracınıza pasta yaptırıp, atıyorum seramiğe bin beş yüz lira vereceğinize araca pasta cila yaptırıp, yani iki yüz, üç yüz, dört yüz liraya yaptırıp seramiği kendi kapı önünüzde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da maliyeti yarı yarıya hatta daha fazla indirebilir. Şimdi ürünü uygulamadan önce nelere dikkat edeceğiz? Bunları sıralayacağım. Bu bilgileri de üretici firmadan alıyorum arkadaşlar. Kendi kafama göre söylemiyorum. Şimdi ürünü beş ila otuz derece arasında rahatlıkla uygulayabiliriz arkadaşlar. beş derece ile otuz derece arasında uygulanabilir. Bu bir. Ee, ürünü doğrudan kaportaya, plastik aksama, jantlara, farlara gönül rahatlığıyla uygulayabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Fakat camlara uygulanmayacak arkadaşlar. Aracın cam bölgelerine, cam tavanına, ön camına bu ürün uygulanmıyor arkadaşlar. E, aracın motorundaki plastiğe dahi uygulanabiliyor. Düzgün bir şekilde temizlendikten sonra araç, aracın iç motor kısmındaki plastiğe de uygulayabiliriz arkadaşlar. Seramik kaplama işi biraz daha hassas bir iş, biraz daha e, ince çalışılması gereken bir iş arkadaşlar. Onun için yaptığınız yerde eğer biraz daha steril olması, yani steril olmasını öneririm arkadaşlar. Şimdi ben ürünü uyguladıktan sonra aracımı kapalı bir garaja çekeceğim. yirmi dört saat boyunca herhangi bir su temasında ve bir şeyde bulunma, bulunmayacak arkadaşlar. Bulunmaması gerekiyor. Yani daha temiz, daha steril bir ortamda yapmanızı öneririm seramik kaplama işini. Aracı kuruladık. Yıkadık, kuruladık daha doğrusu. Yüzeyin kesinlikle ıslak olmaması lazım. Yani seramiğin suyla temas etmemesi lazım. Çünkü o zaman o bölgede buhu oluyor ve onu ancak pastayla alabilirsiniz arkadaşlar. Bundan emin olun. Yani yüzeyi tertemiz yapın ve kupkuru yapın arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulamada da bilgileri vereceğim ben size. İşte eldivenlerimizi giyiyoruz. Eller biraz büyük. Bakalım olacak mı? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yüzeydeki e, sabun artıkları, yıkama, yıkama sonrası kalan artıkları bununla temizleyip ondan sonra seramik uygulaması yapacağız arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Şurada şöyle kilidi var. Açıyorsun, basıyorsun, kapatıyorsun. Aldık böyle hafif şöyle biraz çalkaladık. Alkol bazlı bir ürün. Getirdik şöyle yüzeye. Sıktık arkadaşlar.
Bu şekilde sıktık. Bekletmeden sileceğiz arkadaşlar. Tamam, yeterli. Koydum. Bu işlemi yaptıktan sonra biraz kurumasını bekleyeceğiz. Yüzeyden kalktığından emin olacağız ki az önce verdiğim bilgi yüzeyde herhangi bir suyla teması olmasın. Güzelce ne yaptık. Şöyle yüzeyini değiştirelim. Şimdi bekleyelim biraz yüzey kurusun. Ondan sonra seramiği uygulayacağız. Yüzeyi kuruttuk arkadaşlar. Seramiğimiz burada. Şimdi kapağını açtık. İşte ne kadar uygulayacağımızı anlatacağım size. Ürünü bir kere ters çevireceğiz. sıfır nokta sekiz miligram e, süngere temas edecek. Yani bir kaporta için yaklaşık bu işlemi, yani şu ters çevirme işlemini üç ila beş kere yapabiliriz arkadaşlar. üç ila beş arası. Ürünün kürleşme süresi yok arkadaşlar. Ürünü uyguladıktan sonra akabinde sileceğiz. Herhangi bir kürleşme, şey yapma durumu yok. Yap, yani uygula, akabinde sil. yirmi dört saat sonra da su ve temizliğini yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi uygulama yapacağız. Ee, hemen size gösteriyorum. Bu şekilde aldık. Ters yaptım, nüfus etti. Ters yaptım, nüfus etti. Ters yaptım, nüfus etti. Ters yaptım, nüfus etti. Toplam dört kere yaptık. Ürünün yayılımı çok yüksek olduğu için şimdi hafifçe bastırarak uygulayacağız bu işi. Çok bastırmadan. Bakın arkadaşlar. Şimdi bastırarak bu şekilde boşluk bırakmadan, boşluk bırakmadan, boşluk bırakmadan yüzeyde hemen yüzeyde hemen kayganlığını elde ettik. Bu şekilde bu şekilde devam edeceğiz. Ürünü tek kat halinde uygulayacağız. Bu şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Dikleme gideceğiz arkadaşlar. Boşluk kalmayacak şekilde.
Şimdi silme işlemi yapacağız arkadaşlar. Hemen sileceğiz. Kurumasını beklemeden. Yüzeyde oldukça kaygan bir yapıyı elde ettik arkadaşlar. Şu an bayağı bir kaygan yüzey oldu diyebilirim sizler için. Güzelce ne şöyle iyidire iyidire sileceğiz. Şimdi bu ürünün su iticilik testini ve boncuklama testini yarın yapacağız arkadaşlar veya diğer gün. Çünkü yüzeyde yirmi dört saat kalması lazım. yirmi dört saat boyunca su ile temas etmemesi lazım seramiğimizin. Evet. Bu da benim ilk seramik uygulamam bu arada arkadaşlar. Bir hatam varsa eğer videoda yorumlar kısmına yazabilirsiniz uygulamada. Ben de amatör şekilde yapıyorum bunu, profesyonel değilim. Uygulamamız bu arkadaşlar. Şimdi bu yüzeye herhangi bir işlem yapmadım. Bu yüzeye yaptık işlemi. İşlemin su testi ve boncuklamasını yirmi dört saat sonra yapacağız. Yani video iki gün veya üç gün sürecek çekimi. Şimdi bir doku, dokusuna bakalım. Hani yüzeyde bir boyada bir kayganlık var mı? Ee, hani bir yapısı ne duruma geldi bir onu kontrol edeyim. Bu şeye yapmadım. Şöyle bastırmadan şu şekilde yapıyorum. Yani aşağı geldikçe böyle bir şey oluyor. Ee, hani elim tam olarak kaymıyor. Şimdi bir de buraya bakalım. Şöyle temizleyelim elimizi. Şimdi burada bariz doku farkı var. Yani elini şey yaptığında böyle hiç zorlamadan kayıp geliyor. Yani şu an için bunu gösterebilirim. Şöyle rahat bir şekilde kayıyor. Şöyle parlaklığına da bakarsak, hani araç yeni olduğu için hani belki bariz fark göremeyebilirsiniz ama ben size göstermeye çalışayım şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde görmeye çalışın. Bakalım şimdi su testi ve boncuklama için yirmi dört saat geçsin, ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar bekleme süremiz doldu. Şimdi su testini yapacağız. Boncuklamaya bakacağız arkadaşlar hep beraber. Bu bölgeye uygulama yapmıştık. Bakalım boncuklamasına.
İyice yakından gir, gör, görünsün. Topaklama ve boncuklama oldukça başarılı. Bu işlem yapmadığımız bölge burası. Yakından çekersen şöyle suyun yayılışını, topaklanma yapma işini görebiliriz. Şimdi bir de işlem yapılan yere doğru gel ki farkı görelim. Evet, buradaki boncuklamalar olağanüstü güzel. Gayet iyi. Boncuklama oldukça başarılı. Şimdi de su iticiliğine bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su iticiliğine bakalım şöyle. Yaptım. Çektim. İşlem yapılan bölge ve yapılmayan bölge arasındaki farka bakabilirsiniz. Şöyle yapalım. Çektim. Evet. Sol tarafta su kaldı. Sağ tarafta herhangi bir şey kalmadı. Sağ tarafı da göster. Şöyle geniş al daha doğrusu görünsün. Şöyle. Aradaki fark bariz belli oluyor arkadaşlar. Bir tarafta su akıp gidiyor. Bir tarafta halen su var. Gel bir de bu açıdan bak. Çaprazdan. Gel şöyle çaprazdan bak iyice geniş açıdan. Şöyle dur. Tamam. Çok güzel. Yaptım. Biraz yaklaş. Yaklaş. Tekrar yapalım. Şu bölgede halen su var. Burada ve burada herhangi bir şey kalmadı. Bir daha yap. Bu arada video çekerken eşim yardımcı oluyor. Bence oldukça yeterli bir çalışma oldu. Bu kadar görüntü yeter. Bariz belli oluyor zaten suyun akışı. Arkadaşlar bantı söküyorum. Şimdi bant söktükten sonra farkı daha net anlayacağız. Şöyle söktüm bantı. Şurada iz kaldı, onu sonra hallederiz. Bakalım şimdi aradaki farka. Bant yokken çektim. Su hiç akmıyor neredeyse sol tarafta. Şurada, burada herhangi bir şey kalmadı. Bir daha yapalım.
Bakın burada zaten bantın çizgisi var. Bariz belli oluyor. Yaklaşırsan suyun ne kadar kaldığını gö- görsün arkadaşlar. Hala su akmaya devam ediyor ve bu bölgeye bakarsan burada boncuklama ve suyun aktığını görebiliriz. Tekrar yapalım ve videoyu sonlandıralım. Şöyle yapalım. Çektim. Geniş halka iki tarafta görünsün. Bence oldukça başarılı arkadaşlar. Yeterli. Unutmadan söyleyeyim arkadaşlar, yeni aklıma geldi. Ürünün kalıcılığını firma üç yıl görüyor ama hani üç yıl çok büyük bir rakam. Büyük bir iddia. Bu üç yılı yakalamamız Türkiye şartlarında zor. Hani her üründe bunu söylüyorum ama üç yıl ciddi bir rakam. Hani bunu nasıl yakalarız bilmiyorum ama hani seramik kaplamaların, seramik bakım şampuanlarıyla, bakım e, e, kimyasallarıyla maksimum gideceği süre bir ile iki yıl arası benim kendi görüşüm. Eğer firma üç yılı yakalarsa zaten büyük bir başarı olur. Bunun da zaten e, yıkama testlerinde, işte kuş pisliği testlerinde bakalım kaç yıkamaya kadar gidecek, kuş pisliğinde ne kadar etkili. Onların videosu da gelecek arkadaşlar. E, videonun sonuna bunu da eklemiş olayım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, ilk seramik kaplama uygulamamızı yaptık kanalımızda. Kapının önünde nasıl seramik kaplama yapılır onu gösterdik. İnşallah hoşunuza gider. Ee, bir hatamız, bir yanlışımız varsa yorumlara yazın. Biz de bilelim. Biz de amatör olarak yapıyoruz sonuçta bu işi. İnşallah hoşunuza gider, faydalı olur. Ee, buradan Erdem Bey'e teşekkür ederim. Ee, ürünü gönderdi bize. Ee, yardımcı oldu. Ürünü test ettik. İnşallah daha güzel, daha iyi videolar çekeceğiz. Kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese sağlıklı sürüşler.